Tekstil endüstrisinde hangi dönüşüm alanlarına odaklanıyoruz?
Süper, çok teşekkürler Ayşe. Evet, sürdürülebilirlik alanında tekstil, moda, hazır giyim, bu da en çok çalıştığımız konulardan biri. Neden dersen aslında tekstil sektörü dünyayı en çok kirleten sektörler sıralamasında ilk 5'te yer alıyor. Daha insanın aklına çimento, petrol, ulaştırma gibi sektörler geliyor ama tekstile de baktığımızda özellikle ham maddenin yetiştirilmesi için ihtiyaç duyulan su sebebiyle çok ciddi bir su tüketimine sebep olan bir sektör tekstil. Mesela bir kot pantolon için 10.000 litre su tüketiliyor o pamuğu yetiştirebilmek adına. Bu işin üretim tarafı. Bir de işin ikinci tarafı olan, peki biz bunları alıyoruz, giyiyoruz, hızlı modanın da yükselmesiyle herkes çok daha fazla şey alıyor. Birim fiyatların düşmesi ve insanların satın alma gücünün artmasıyla bu tüketim daha da çılgın bir boyutlara ulaşıyor ve yılda yaklaşık 100 milyon ton tekstil atığı ortaya çıkıyor. Bu tekstil atığının da %99'u ya yakılıyor ve karbon salınımı olarak atmosfere karışıyor ya da dünyanın farklı yerlerinde toprağa gömülmek suretiyle belli bir kirliliğe sebep oluyor. Dolayısıyla tekstil, hazır giyim, moda dediğimizde hem ham madde tarafında hem de tüketim sonrası atıklar tarafında çok ciddi bir kirlilikle karşı karşıyayız. Ve bu kirliliğin önüne geçmek için aslında artık dünya bunun farkına varmış durumda. Özellikle Avrupa Birliği çok ciddi regülasyonlarla bu konuyu hem düzenleme hem uymayanlara ceza verme hem de uymak isteyenlere, bu alanda yatırım yapmak isteyenlere de teşvik verme adına mesela ciddi destekler sunabiliyor.